Azize kartı. Azize kartı daha çok aklımızdaki soruları temsil ediyor. Bunun yanı sıra aslında gizemin kartıdır. İki arada bir derede kalmak gibi bir anlamı da var bende. Daha çok bu kartı seçen kişi eğer bir aşk açılımıysa, bir aşk için bu kartı seçtiyseniz karşısındaki, karşınızdaki insan sizden gizlenmeyi tercih etmiş olabilir. Ee, genel anlamı aklınızdaki soruları temsil eder. Gelecek kaygılarını içerir. Koşullar değişkenlik gösterebilir. Sezgilerine güven diyor. Koşullar değişiklik gösterdiği an artık bu altıncı his olur, kalpten gelen duygular olur. Altıncı hislerinize güvenin. Ee, bu kart bunun yanı sıra rastgele olacak değişimleri işaret eder. Ee, bu kartı seçen kişi içinden gelen sesi dinlemelidir. Ee, burada kadın hislerine dayanarak hareket etmeli. Uyumlu ve mutlu olmalıdır. Yani sürprizlere açık olun kartı. Bazı şeyler sizden gizlenmiş olabilir. Ama sürprizlere açık olun. Biraz beklemede kalın ve sürprizlere açık olun demek istiyorum.